Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Yaramaz Çocuklara özel kanal açtım. Oraya hep Yaramaz Çocuklar gelecek. Haftada bir veya daha az video gelecek ama her haftada bir tane video oraya da yüklenecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar o Yaramaz Çocukların kanalın linki de bu arada yorumlar kısmında sabitlediğim linkte olacak arkadaşlar. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone like atarsanız sevinirim. Bu video 250 like gelirse arkadaşlar devamı gelecek Yaramaz Çocukların ama abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok şu abone değil, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Başlıyorum kayda, başla. Başlıyorum, başla, başla, oyun kayda başla. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün siz... Oyun dikkat et, arkandaki patlamasın. Tamam. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane deney yapacağız. Deney serimizin ikinci videosuyla beraber. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi burada bir iksir var. Bu iksirleri daha sonra deneyeceğiz. Şimdi burada böyle bir tane kapsülümüz var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bakın şu kapsülü deneyeceğiz. Kapsülün içine de meyveler sokacağız. Meyveler sokmak için hemen. Şimdi meyveleri alayım. Arkadaşlar meyveyi alacağım. Şöyle dikkat edelim de kıymayayım arkadaşım, değil mi? Heh. Devamdır. Evet, meyvemiz burada. Şimdi arkadaşlar ay pardon, yanlışlıkla kıydım ya. Şimdi karışık bir karışık tüy yapacağız arkadaşlar. Bunu Allah, ben her şeyi kıyıyorum ya. Dikkatlice. Ya niye kıyıyorum ben ya? Dikkatlice sokacağım da bu niye burada takıl? He. Bu şeyin kameranın içine girmiş. Arkadaşlar bal kabağından dolayı görmemiş olabilirsiniz. Onların çok şey yapmayın. <laughs> Şimdi bundan koyuyorum. Hepsinden bir tane koysam yeter aslında. Şundan. Şundan. Ve bir de şundan. Hepsinden koydum değil mi şu anda? Karpuz var. Melon var. Apple var. Dragon fruit var. Pumpkin tamam. Koydum galiba. Robot yok zaten. <laughs> Aa, pardon arkadaşlar. Bir de şunu da koyacağım. Bu da arkadaşlar bildiğiniz ay domates arkadaşımız diyecektim, şey olmuş arkadaşlar ya. Domates arkadaşımı kıydık. Ay ya her şeyi kıydık ya. Evet arkadaşlar bunu da koyduk. Şimdi bunları kapatacağız ve hepsini karıştıracağız. Biraz uzak duruyorum çünkü osur kokusu gibi bir şey geliyor. Hadi bakalım, bismillah. Evet arkadaşlar ne olacak acaba? Bismillah. Ne oluyor lan? Ay sarısı bir renk oldu. Görüyor musun?
Bu ne? Ne oldu sana? Canlı uçtu. Canlı uçtu. Aa, canlı gidiyor. Canlı. Hayır. İnşallah canlıya bir şey olmaz. Canlı. Ay, suyu çıktı. İğrenç oldu. Evet, test canlı yaptık. Bunu normalde ben salmayı düşünüyordum ama içinde kaldı arkadaşlar. Yok saysaydık da bu dünyayı falan ele geçirdi. Biz en iyisi yapmayalım. Evet. Şimdi bu makinemizi atabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın burada deney şeylerimiz var. Bunları milletin kafasına atacağız. <laughs> Evet. Şimdi burada osuruk şeyimiz var arkadaşlar. Buna da aynı şekilde ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Melon koyacağız bakın. Bir dakika arkadaşlar. Şu tekrar şeyi alabilirsek. Evet arkadaşlar, şimdi diğer deneyimizde tekrar aldım bunu. Burada 3 tane deneyimiz var. Birinci deneyimizi alacağız arkadaşlar. Gel lan buraya. Aa, lan ne yaptın? İçinde kaldım. Sakın onun içinde. Aa, içinde kaldı. Sakın. Ay, yakalandı. <laughs> Gir lan onun içine. Gir içine çabuk. Evet arkadaşlar, bomba var içinde. Gel lan gel. Patlatmayacağız bombayı, merak etme. Gir içine sen. Evet bakayım, deneyeceğiz bombayla bunu karıştıracağız. Bakayım ne olacak. Deniyoruz arkadaşlar. Osuruk gibi yine bir şey çıkabilir. Meyve mi koysaydık ya acaba? Sence profesör ya, ay işedi yine bu. Evet ya, keşke bomba koysaydık oyun bunun içine. Aynen bomba. Ay, bombayı koyduk. Bir de yanına işte pumpkin evet. Pumpkin'i koyayım. Şöyle. Ay ya. Tamam, coin olsun, coin. Heh. Şimdi bunu karıştırayım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. <sighs> Vay ya, deneyimiz efsane arkadaşlar ya. Iy, bu ne be, garip bir renk oldu. Aha. Normal şey çıktı. Ay, aha. Allah. Biraz kayaymış sanki coin. Evet evet. Kafası patladı. Kafası patladı. Koyunun kafası patladı. Oğlum. Bu da bu arada şeyler falan var. Bunu ne deneyeceğiz şimdi? Diğer denekimiz gelsin. Bunu kaydedemadık. Bu bir işimize yaramaz. Şunu atsak. Bir dakika bir şey. Ay, gene ben kırdım. Kırdım. Evet, kırdım ben her şeyi.
Ve her şeyi kırıyorum ya. Bu da kırılmış. Allah'ım yarabbim. Biz iyisi bir şey yapmayalım. <laughs> Yok yok, bir şey yapmaz olur mu arkadaşlar? Yani döverim lan seni. Evet, şimdi burada da arkadaşlar şeyimiz var. Bunları bunun içine koyuyorum. İnşallah kıyılmaz ya. <laughs> Koyuyorum bunları valla. Evet. Şimdi bir tane melon istiyorum buraya. Ya da apple da koyalım, melon da koyalım. Bir şeyler ortaya karışık bir şey olsun. Gel lan oraya. Acaba ne olacak? Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum. Gel lan, gel gel gel. Allah. Evet. Osuruk gibi kokacak burası. Aha. Ay. Ne oldu lan? Hiçbir şey olmadı. Ana yok oldu lan bu. Hakikaten dikkat et lan, şimdi şey oluyor. Hakikaten neyse, diğer denekimiz, diğer denekimiz, diğer denekimiz. Evet, son bir denek kaydı, onunla da bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Ay, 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 ay. Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım? Sen bilmem bir şey yaptın. Aa, bu solucana döndü bu. Lan şunu da kaldır. Solucana döndün lan sen. Allah Allah ya. Dayı, dayı, dayı. Dayı ne yapıyorsun ya? Oyun bu solucana döndü ya. Evet. <laughs> Evet, bu ne? O da patlayıcı. Deneyelim mi onu da? Hadi deneyelim. Hiçbir şey kalmasın orada. Hatta ortaya karışık şuna falan da at şuraya. Onu patlatayım. Patlamıyor mu bu? Patlamıyor. Evet. Neyse, buradaki testlerimiz bitti. Aha. Ana. Bu ne lan? <laughs> Neyse. Buradaki testlerimiz bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Osuruyup like atmayı unutmayın. Ama şöyle bir şey daha denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz sol tarafta böyle şey var. Bununla bunu böyle birleştirirsek, bunu böyle aktarma yapsak olur mu? Olmaz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hep beraber osurmayı unutmayalım. Osurmayı unutmayın.